Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen e, ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden ipimden ve şişlerimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Şöyle Nako'nun e, Lüks Minnoş yününü kullanacağız. Şöyle ince bir ip. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Şöyle tekrar yapalım. Model e, beş ve beşin katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Dediğim gibi beş ve beşin katlarından oluşuyor modelimiz. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş ilmek üzerinden anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya bir tane şöyle düğüm atıyorum ve başlayalım. Fazlalık ipimi aldım. Başlayabiliriz. Şimdi ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Şöyle bir sıra düz örgü yapacağım ve daha sonra modelimi kuracağım. Tabii siz dilediğiniz lastiği alt kısmına yapabilirsiniz. Ben şu anda modeli anlatmak için sadece altına şöyle bir sıra düz örgü örüyorum.
Şöyle son iki ilmeğim kaldı. Evet, ikisini de ördüm. Şimdi e, modelin ön yüzünden e, ön yüzden kuruyoruz modeli bu arada. Kenar ilmeğimi aldım. Şöyle iki, üç, dört ve beş. beş tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördük. Bakın modeli bu beş düz ilmeğe kuracağız zaten. Şu anda modelimizin ön yüzündeyiz bu arada. İpimi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm tekrardan. İpimi arkaya alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm. İpimi benden yana alıyorum ve kenardaki yine beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin ön yüzden kurulumunu yaptık. Şimdi bakın, burada beş tane düz ilmeğim var. Burada da beş tane düz ilmeğim var. Bu iki yere modeli kuracağız. Bunlar da aradaki haroşelerimiz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. Modelin arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Yani modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Evet, şöyle bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi yine modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi benden yana aldım. Yine bu beş ilmeğimi, kenardaki beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. dört oldu. Şöyle beş. İpi arkaya aldım. Burada beş tane düzüm var. Yine şöyle iki, üç, dört ve beş. İpi benden yana aldım. Yine beş tane ters ilmeğim var. üç, dört ve beş. İpi arkaya aldım. Tekrar beş tane düz ilmek örüyorum. İpi benden yana aldım. Kenardaki beş ilmeği ters örüyorum.
Evet, bu sıramızda bitirdik. Bakın dediğim gibi modeli şuraya ve buraya kuracağız. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Burada da. Modelin yapım aşaması gayet kolay. Kafa karıştırıcı bir yanı yok. Şu an model tabii ki henüz belli değil. Burayı hızlı geçiyorum. Sadece ters örüyorum, örüyorum. Bir şey anlatmıyorum diye. Evet, şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi bu sıradan sonra modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi benden yana alıyorum. Yine kenardaki beş ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya aldım. beş tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. beş tane ters örüyorum yine. İpi arkaya aldım. beş tane düz. İpi benden yana aldım ve kenardaki beş ilmeği ters örüyorum. Şimdi bu sıramızı bitirdik. Bakın şöyle göstereyim size. Şuradaki e, şu ilk sıra ilk sırayı saymayın. Burayı e, lastik niyetine bir sıra geçmiştim. Şimdi şu üç tane haroşemiz olana kadar bu işleme devam ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu işleme şu üç haroşeyi yapana kadar, e, burası üç haroşe olana kadar devam ettim. Şimdi modelin arka yüzünde, evet devam ediyoruz. Modelin arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Yine şöyle bakın beş ilmeğimi ters ördüm. Şimdi modeli kuracağımız yerdeyiz. Bakın bu beş ilmeğimiz. Birincisini örüyorum. Birinciyi ördükten sonra buraya bir tane arttırma yapıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir tane arttırma yapıyorum. Üçüncü ilmeği örüyorum. Bir tane daha arttırma yaptım. Dördüncü ilmeği ördüm. Bir tane daha arttırma yaptım. Beşinci düz ilmeğimi ördüm. Yani arkadan diğer taraftan düz olduğu için öyle söyledim. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört tane ilmek arttırdık burada modelimizi kuracağımız yerde. Şimdi devam ediyorum. Burada yine ters örüyorum.
Bakın yine bu beş ilmeğimin olduğu yerdeyim. Şöyle göstereyim size. Şimdi ilkini alıyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. İkinciyi örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Üçüncüyü ördüm ters olarak. Bir tane arttırma yaptım. Dördüncüyü ördüm. Bir tane arttırma yaptım ve beşinci düz ilmeğimi ördüm. Bakın yine burada da bir, şöyle iki, üç, dört tane ilmek arttırmış olduk. Yine şöyle kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Şimdi modeli tamamıyla şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi benden yana aldım. Burada kenarda beş tane ters ilmeğim var. Şöyle beşini de ters olarak örüyorum. Şimdi ipimi arkaya aldım. Bakın şu birinci düz ilmeğime dokunmuyorum. Arkadaki arttırmış olduğum ilmeğimi arkadan alıyorum ve örüyorum. Daha sonra şimdi bunu çıkarmak için öndeki ilmeğimi sağ şişime alıyorum ve daha sonra buradaki arttırmış olduğum ilmeği çıkardım. Bu ilmeğimi tekrar sol şişime geçiriyorum. Sıradaki ilmeği bunun üzerinden atlatıyorum. Devam ediyoruz. Şimdi bakın burada yine şu arttırmış olduğum ilmeği örüyorum arka taraftan. Şöyle ördüm. E, bu ilmeğimi buradan çıkarabilmem için yine bu ilmeğimi buradan almam lazım. Aldım ve ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeğimi tekrar sol şişime geçirdim. Yanındaki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Devam ediyoruz. Bakın yine arttırmış olduğum ilmeği örüyorum arka taraftan. Ördüm. Bunu çıkarmam için yine bu ilmeğimi sağ şişime almam lazım. Aldım ve bunu çıkardım. Tekrar bu ilmeğimi sol şişime geçiriyorum. Yanındaki düz ilmeği üzerinden atlatıyorum. Bakın devam ediyorum. Yine bu arttırmış olduğum ilmeği arkadan örüyorum. Bunu çıkarmam için tekrar bu ilmeğimi buradan almam lazım ve ondan sonra bunu çıkarıyorum. Tekrar bu ilmeğimi sol şişime geçirdim. Buradaki son düz ilmeğimi de şöyle üzerinden geçirdim. Ve bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın ilmek sayımız yine düz ilmek sayımız, yani bir, iki, üç, dört, beş tane. Yani e, normal ilmeklerimizi örmedik burada. Ne yaptık? Arkada, e, arka taraftan arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi ördük ve modeli şekillendirmiş olduk. İpi benden yana alıyorum. Aradaki Tersleri örüyorum yine. İpi arkaya alıyorum ve yine modelimizin olduğu yere geldik. Bakın birinci ilmeğime dokunmuyorum. Arada yani ilk art, e, arttırmış olduğumuz ilmeğimi şöyle arkadan ördüm. Bunu çıkarabilmem için bu ilmeğimi sağ şişime alıyorum ve bunu çıkarıyorum. Bunu yine sol şişime aldım. Yanındaki ilmeği üzerinden atlattım. Tekrar arka kısımdan yine arttırmış olduğum ilmeği ördüm. Yine bunu çıkarabilmem için bu ilmeğimi sağ şişime alıyorum ve bunu çıkarıyorum. Bu ilmeğimi de tekrar sol şişime taktım. Bu ilmeği yanındaki ilmeği yani üzerinden atlattım. Yine bakın arka taraftan arttırmış olduğum ilmeğimi ördüm. Yine bunu çıkarabilmem için bu ilmeğimi sağ şişime aldım ve bunu çıkarıyorum. Bu ilmeğimi tekrar sol şişime geçirdim. Yanındaki düz ilmeği üzerinden atlattım. Son arttırmış olduğum ilmeğimi de yine arka taraftan ördüm. Bu ilmeğimi sağ şişime aldım. Şimdi bunu çıkarıyorum. Bu ilmeğimi tekrar sol şişime geçirdim. Düz ilmeğimi, yanındaki düz ilmeği de bunun üzerinden atlattım. Son olarak bu, yani şöyle diyeyim size, ilmeği buradan buraya kadar getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğim var. Bunu da örüyorum, beş oldu. Böylelikle de modeli şekillendirmiş olduk. İpi benden yana aldım. Kenardaki ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, bakın modelimizin e, kurulumunu yapmış olduk. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Burada yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Gördüğünüz gibi modelin yapım aşaması gayet kolay. Son iki sırasında e, modeli tamamlıyoruz. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi ikinci modeli yine bu şekilde yapabilmek için yine e, şöyle anlatayım size. Bakın burada bir, iki, üç tane haroşemiz vardı. Yine buranın da üç tane haroşe olduktan sonra e, modelini e, modeli şekillendireceğiz.
Evet, ben şöyle e, ikinci modelimin de yine düz örgüsünü ördüm. Şimdi e, tamamladığımızı nasıl anlarız? Bakın burada bir, iki, üç tane haroşa oluncaya kadar bu işlemi yapıyoruz. Şimdi arka yüzden ikinci modelimizin kurulumunu yapacağız tekrar. Kenar ilmeğimi aldım. Yine şöyle beş tane ilmeğim vardı kenarda, onları ters olarak örüyorum. Şimdi beş ilmeğimiz, bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğim vardı modelin olduğu. İlkini ördüm. Bir tane arttırma yaptım. İkinciyi ördüm. Bir tane arttırma yaptım. Üçüncüyü ördüm. Bir arttırma yaptım. Dördüncüyü ördüm. Bir arttırma yaptım tekrar. Beşinci düz ilmeğimi ördüm. Yani önden düz demek istedim. Şimdi tekrar aradaki haroşa olan kısma geldim ve burayı da ters ördüm arka yüzden. Yine bu beş ilmeğimin, yani modelimin olduğu yere gelmiş oldum. Birincisini önce ters örüyorum. Daha sonra arttırma yapıyorum. Ters örüyorum. Arttırmamı yaptım. Ters ördüm. Arttırma yaptım. Ters ördüm. Arttırmamı yaptım ve ters ördüm. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Evet, bakın şöyle bir görüntü olacak. Şimdi yine modeli ön yüzden tamamıyla şekillendireceğiz. Böylelikle de ikinci modelimiz bitmiş olacak. Kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi ne yapıyorduk burada? Birinci ilmeğimize dokunmuyorduk. Arkadan arttırmış olduğum ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bu ilmeğimi şöyle sağ şişime alıyorum ki bu ilmeğimi çıkarabilmem için. Daha sonra bu e, örmediğim ilmeğimi tekrar sol şişime aldım. Yanındaki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Devam ediyoruz. Hemen e, bu ilmeğimiz yine burada kalıyor. Arka yüzden e, arttırmış olduğum ilmeğimi ördüm. Yine bunu çıkarabilmem için bu ilmeğimi sağ şişime aldım ve bunu çıkardım. Tekrar sol şişime geçirdim. Yanındaki ilmeği üzerinden atlattım. Arka yüzden tekrar arttırmış olduğum ilmeğimi ördüm. Bu ilmeğimi alıyorum ve onu çıkarıyorum. Tekrar sol şişime taktım. Yanındaki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Arkadan son e, ilmeğimi ördüm. Yani arttırmış olduğum son ilmeğimdi. Yine onu çıkarabilmem için bunu şişime aldım. Tekrar şişime geçirdim. Kalan son ilmeğimi şöyle bakın üzerinden atlatıyorum. Şimdi burada dört ilmeğim var. Bir de bunu örüyorum. beş oldu. Bakın model artık iyice kendini belli etti. Aradaki haroşelerimizi örüyoruz tekrar ters olarak.
Evet bakın e, gördüğünüz gibi modelin yapım aşaması gayet kolay. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğumuz büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Burada alt kısmına lastik geçtim. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Dilerseniz e, lastik geçmeden de modeli şöyle yapabilirsiniz. Bu şekilde de gayet güzel oldu. Evet şöyle modelimin arka yüzünü de göstereyim size. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden atkı örebilirsiniz, bere örebilirsiniz. Yine anne yeleklerine e, çok yakışan bir model. Zaten eski de bir model. Dediğim gibi anne yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Yine hırka yapımında e, kullanabileceğiniz gayet kullanışlı bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.